Dedelik yaşına ulaşmış, hatta geçmiş olanlar da var. Şimdi bir çocuk alındığında, bir yetim sahiplenildiğinde, eğer ona gereken özen gösterilmezse, sabırın kalbi de kırılır bence. Hazreti Mürşit, dinimize yeni bir hüküm eklemez. Bunun faniliğin bir gereği olduğunu söyler. Peki şimdi ne yapacağız? Yaşlı fanileri fanilikten mi çıkaralım? Senin yaşlı dediğin kişilerin çocukları, torunları var. Bunlar bahane, hocam. Ruhumuz kaldıramaz demiyorlar ki. E şimdi bizim dinimiz kolaylık dini aynı zamanda. Din kolaylık dini diye Mevlana'nın dergahına dua etmeyecek miyiz? Sakal bırakmayacak mıyız? O zaman bize kapı mı gösterilecek? Ahir zaman zor, gerçekten zor. Ama yetim kaydı, faniliğin usulüne eklendi. Çocuk sahiplenmek mümkün değilse, bu yetimlerin genç olanlarının evlendirilmesine yardımcı olunsun. Evleri onarılsın, kira masrafları için eşyaları alınsın. Bu devirde evlenmek nasıl zor, hepimiz biliyoruz. İnşallah hep birlikte toplu bir düğün yaparız da bu meseleyi hallederiz. Allah razı olsun. E şimdi bu cümleye la diye başlıyorsun Hazreti Hocam. İstersen kelime-i şehadeti alalım, dini baştan başlatalım. Allah affetsin. Şimdi Mürşit Hazret Cüneyt Efendi kendi alın teriyle para kazanamamış, bir haneye bakamamışsa bu kişinin maddi durumu da ortadadır zaten. O yüzden bu insanların maddi durumunu da düşünmemiz lazım. Belki imkanı yoktur. Ama olmaz dersek olmaz, olur dersek olur. Ne güzel söylediniz hocam, üstadım. Cüneyt Efendi alın teriyle bir ev kurmadı, geçimini sağlamadıysa bundan sonra tüm faniler çalışacak. Nasıl mı? Tüm faniler, kadın, erkek, gücü, aklı yeten, evinde emzirilen bebeği ya da hasta yakını olmayan herkes çalışacak. Çalışmayanın ahlakı yoktur. Cüneyt Efendi bunu size ne güzel anlatıyor değil mi? Zaten Rabbimiz bu yüzden faizi haram kılmadı mı? Çalışmadan kazanç sağlamak bir Müslümana yakışmaz. Yani bu fanilerin çoğunluğu bu kararı kabul ediyorsa, vallahi biraz denge bu işler. Anlat anlat olur, yeter ki rıza gösterilsin. Müzik. O halde ben de sohbetimde, vaazımda, oturup kalkıp uzun uzadıya anlatmayacağım. İşten dönünce, kalan vakitte bu dergahın kömürüyle, geliriyle, gideriyle, elektriğiyle ilgilenirim zaten. Zaten çalışmanın dışındaki zamanında bunları yapar. Doktor To.